Tavşan Pufi ve Paylaşmak İstemeyen Tilki. Tavşan Pufi sabah erkenden uyanır. Orman mis gibi kokuyordur. Bugün Sincap Mimi, Kirpi Liko ve Tilki Turunç hep birlikte piknik yapacaklardır. Pufi sepetine havuçlu kek koyar, Mimi fındıklı kurabiye. Turunç ise sessizce kendi kurabiyelerini saklar. Ormanın ortasında herkes battaniyelerini serer, yiyecekler ortaya dizilir. Pufi, benim kekler burada. Mimi, benim kurabiyeler de hazır. Ama Tilki Turunç sessizdir. Sepetini kenara arkadaşları yavaşça yemeye başlar.
Ara koyar, bakar ama hiçbir şey çıkarmaz.
Turunç kendi sepetinden gizlice kurabiye alır, arkasını dönerek yer. Pufi ve Mimi ona bakar ama bir şey söylemezler. O sırada Liko merakla sorar. Senin bir şeyin yok mu Turunç? Turunç canım istemedi, der ve gülümser ama aslında paylaşmak istememiştir. Bir süre sonra kuşlar uçar, rüzgar eser. Sepet devrilir. Turunç'un kurabiyeleri yere düşer ve toprağa bulanır. O an gözleri dolar. Pufi hemen bir kek parçası uzatır. Al, bizden yiyebilirsin. Turunç utanarak başını eğer, ben paylaşmadım ama siz yine de bana iyilik ettiniz. O gün Turunç çok şey öğrenir. Ertesi gün kendi elleriyle kurabiye yapar, arkadaşlarına götürür, bu sefer paylaşmak için getirdim. Pufi, Mimi ve Liko gülümser. Artık ormanda bir kurabiye varsa, mutlaka paylaşılıyordur. Minik kalplerle hikayelerden sevgilerle. Paylaşmak kalbi büyütür.